Aferin oğlum.
Neyse işte.
Tamaşı bir alsana. Ben onu çekeceğim de. Şu an iki elimle de iki iş aynı anda yapamıyorum. Ay. Kolum ağrımış. Bak şimdi Tamaşı bir.
Video çekiyorum.
Evet, video çekiyorum. Fata.
Duygu saçma sapan video çekme ya.
Fata. Fata.
Duygu. Şu kameraya tutuş şekline bak ya.
Kamerayı tutmuyorum ki.
Foto.
Fata.
Foto.
Peynir deyin arkadaşlar.
Peynir deyin arkadaşlar.
Peynir. Gıdım çıkıyor.
Büyük şey.
Yiğit ağzımı öken mi?
Tasmıyor mi?
Sus lan.
Lan.
Duygu kalk da şu dondurmanı ye.
Tamam anne.
Saçma sapan video çekip durma. Bir sağa çeviriyorum bir sola çeviriyorum o
Ben?
Tamam anne.
kamerayı. Ben senin çektiğim videoları hiç beğenmiyorum.
Yo bir saat. Ya beğenmezsen beğenme. Ben kendi çektiğim videoyu beğeniyorum. Sen beğenmeden değil.
Tamam. Tamam. Beğenmezsen beğenme. Ben kendi çektiğim videoyu beğeniyorum.
Ve hala o kamera açık, hala çekiyor.
Evet.
Evet.
Tamam, ne yapıyorsun ya? Videodayız. Ayıp ama böyle şeyler.
Kırt yapıyor.
Sen ne yapıyorsun?
Bak baban gidiyor, yiyorsan ye şunu.